Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben size e, bebek iki yaş, üç yaş çocuk kazakları örmeye başladım. Şöyle göstereyim. Bu ipim bu ipim şöyle karıştırılmış. üç üç tane paket halinde ipimiş. Ben de yeni öğrendim. Aldım. İki paket aldım ben. Bir yaşa çıkıyormuş, kapşonlu bir şekilde çıkıyormuş ama iki üç yaşa örecekseniz çıkmıyormuş. Ben daha önce bu e, biraz yerlerini gösterdim. Videolarım var iki tane. Şöyle birini ördüm. Şimdi şunun ben size daha önce yeleğimi, omuzlarını, şeyini anlattım. Eğer merak eden olursa kanalımda var. Şimdi şapkanın şu bölümünü göstereceğim ben size. Şurayı ben şu şekilde kestim. Başka bir zaman düz kesip dikeceğim ama şimdi şunu göstereceğim. Buraya beş ilmek koydum ortaya. Ama bu defa on koyacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Şimdi bu da yeleği. Ben e, kalanından üç yaşa rahat olacak bir de yelek çıktı. Şöyle göstereyim. Bir tane kapşonlu kollu hırka ördüm. Bir de yelek çıktı. Yeleğimi de şuradan başladım. Bunun videosunu da gösterdim. Şu ayrımı, ölçülerini e, gösterdim. Şöyle bitirdim. Şimdi buna kapşon örecek olsaydım nasıl örecektim? Şurayı çizdim. Şuradan başladım. Kaç ilmekse o kadar e, tığıma çizdim. Ondan sonra şöyle ördüm. Şu çizdiğim yerden iki üç sıra örünce ortadan bu e, seksen ilmek. Ben otuz beş ilmek bir tarafta, otuz beş bir tarafta, ortaya on ilmek ayırdım. on ilmeğin kenarlarına iğne taktım. Oradan artırma yaptım. doksan ilmeğe çıkardım.
doksan ilmek ördüm. Şimdi bu yüksekliğini de otuz beş sıra ördüm. Şöyle. Şimdi o kesme kısmını aslında böyle düz kesip dikmişler. Ben de öyle yapacağım ama şimdi biraz dar oldu gibi geldi. O yüzden ortadan keseceğim. Onu göstereceğim. Ortaya geleceğim şimdi örerek. doksan ilmek kırk kırk seksen eder. kırk ilmek örüp şöyle kırk ilmek ortaya geleyim göstereyim. kırk ilmek ördüm. Şöyle geri takıyorum. Şunun ikisini bir örüyorum. Şöyle. Şimdi on ilmek öreceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu ile beraber buradan da keseceğim. Şimdi geri dönüyorum. Ben ipimi ortaklaşa e, bir yeleğe örüyorum. Bir buna örüyorum. Şöyle örüyorum. Biraz sıkılaştırıyorum şurayı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncuyu bir ileriden alıp kesiyorum. Dönüyorum.
Şöyle alsak daha mı iyi? Şöyle sıkıştırıyorum biraz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncuyu bir ileriden alıp kesiyorum ve yine dönüyorum. Biraz dar gibi geldi. Ondan böyle yaptım. Düz kesmedim. Buradan biraz daha genişlik versin diye. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ben kamerayı durdurup biraz daha örüp geleyim. Şimdi biraz ördüm ben. Şöyle göstereyim, nasıl göstereyim. Şöyle biraz yuvarlak bir e, şapkamız olacak. Şöyle kese kese buraya kadar geleceğim. Ortada onu kaybetmiyoruz. on ilmeğin kenarlarından döne döne kese kese buraya kadar geliyoruz. Şu şekilde bitirince şöyle bitirince keseceğim. Bunların ölçüsünü başka videolarda gösterdim. Merak eden bakabilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.